Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça kalıplardan bugün hel yecibu en ve hatta hatta ile beraber e, şunun için şu mu gerekiyor e, gibi bir mana ile e, örnekler göreceğiz. Mesela hel yecibu en ettasile bike hatta tettasile bi. Beni araman için seni aramam mı gerekiyor? Hel yecibu mı gerekiyor? En ettasile bike, seni aramam mı gerekiyor? Hatta ta ki tettasile bi, sen de beni arayasın diye. Evet, cümleyi düzgün ifade ettiğimiz zaman bu şekilde geliyor. Beni araman için seni aramam mı gerekiyor? Bunu şöyle genişletebiliriz. Hel yecibu en ettasile bike, seni aramam mı gerekiyor? Hatta tezurani, beni ziyaret etmen için seni aramam mı gerekiyor? Hel yecibu en ettasile bike hatta teseluni, beni sorman için seni aramam mı e, gerekiyor? Hel yecibu en ettasile bike hatta e, tuhdira e, emaneti veya vediati, emanetimi getirmen için seni aramam mı gerekiyor? Hel yecibu en ettasile bike e, hatta e, teettiye e, bina, bize gelmen için e, seni araman mı gerekiyor diye çoğaltabiliriz. Hel yecibu en ettasile bike, seni aramam mı gerekiyor? Hatta testeykiza min nevmike, uykundan uyanman için seni aramam mı gerekiyor? Hel yecibu en ettasile bike hatta e, tehruce e, min menzilike, evinden çıkman için seni aramam mı gerekiyor? Evinden çıkman için seni aramam mı gerekiyor? Mesela. Peki, hel yecibu en ettasile bike hatta tenzilel e, esfele, aşağıya inmen için seni aramam mı gerekiyor? Hel yecibu en ettasile bike hatta tenzile hüna, buraya inmen için, hatta teci'e hüna, buraya gelmen için e, seni aramam mı e, gerekiyor? E, hel yecibu en ettasile bike hatta tuhdira seyyareti, arabamı getirmen için e, veya e, burada e, tuhdira yerine başka bir fiil de e, kullanabiliriz. E, mesela e, teci'e bi gibi, te'tiye bi gibi. Evet, arabamı getirmen için dedik. Peki, e, hel yecibu en ettasile bike, e, seni aramam mı gerekiyor? Hatta tedfe'a deynel müstahikka li, Bana olan borcunu ödemen için. Tedfa'a ödemek manasında. Sedat kelimesi var. E, o da ödemek manasında. E, tedfa'ad deynet el müstahikka li. Bu hatta'dan sonra gelen fiilin e, mansup olduğunu, yani sonunun üstünlüğü olduğunu e, görüyoruz. Buna dikkat ediyoruz. E, peki e, hel yecibu en uzakire leyle nehara hatta enceha. E, başarmam için gece gündüz çalışmam mı gerekiyor? Uzakire ders çalışmak. Burada en e'amele de diyebiliriz. Bu sefer işte çalışmak olur. Peki ders çalışma manasında mesela ectehide e, o da olabilirdi. Yine edruse o da olabilirdi. Hel yecibu en edruse leyle nehara hatta enceha. Başarmam için gece gündüz çalışmam mı gerekiyor? E, peki hel yecibu en erkude leyle nehara. E, gece gündüz koşturmam mı gerekiyor? Bu erkuda koşturmak. Ve hatta ektesibel male, yani para kazanmam için. E, buna eksibel male de diyebiliriz. Hatta ektesibel e, male, değil mi? Para kazanmam için. Hel yecibu en erkude leyle nehara. Bu leyle nehara bakın gece gündüz manasında, yani süreklilik e, anlatıyor. Ve burada mesela yorulmam mı gerekiyor deseydi hel yecibu en et'abe. E, et'abe leyle nehara, yani gece gündüz yorulmam mı e, gerekiyor mesela. E, yine cehd kelimesini de kullanabiliriz. Cehd e, o da çabalamayı anlatıyor. Hel yecibu en ebhase anhu leyle nehara hatta a'rife mekânehu. Nerede olduğunu bilmem için gece gündüz onu aramam mı gerekiyor? Hel yecibu en ebhase anhu. Onu aramam mı gerekiyor? Leyle nehara gece gündüz hatta a'rife mekânehu. Ta ki yerini bileyim. Yani nerede olduğunu e, bileyim. Diğer cümle hel yecibu en ekune ganiyen e, hatta usbiha sa'iden. Mutlu olmam için zengin olmam mı gerekiyor? E, hel yecibu en ekune ganiyen. Zengin olmam mı gerekiyor? Hatta usbiha sa'iden. Bu ekune ve usbiha aynı manada. Usbiha da haline gelmek e, manası da e, var. Haline gelmek, olmak. Peki hel yecibu en umarise riyada hatta usbiha sahihan. E, evet, sağlıklı olmak için spor yapmam mı gerekiyor? En umarise riyada e, neydi? Spor yapmak demek. Umarise riyada. En etederrabe, o da antrenman yapmak. En etederrabe.
Hatta usbiha sahihan veya hatta ekune sahihan veya hatta asira sahihan, hatta ezulle sahihan. Bu usbiha yerine bakın kânenin diğer kardeşlerini de kullanabiliriz dedik. Peki e, hel yecibu en uneffize kulle rağbetiki hatta tuhibbuni. Beni sevmen için bütün isteklerine uymam mı gerekiyor? Buradaki en uneffize uygulamak, yerine getirmek. Kulle rağbetike bütün isteklerini. E, müennes olsa kulle rağbetiki e, derdik. Evet, e, hatta tuhibbuni beni sevmen için. Beni sevmen için bütün isteklerini yapmam mı, yerine getirmem mi gerekiyor? Hel yecibu en eteevvehe. Eteevvehe sızlanmak. Bakın. Eteevvehe. Hel yecibu en eteevvehe hatta tefheme enneni meridun. Yani hasta olduğumu anlaman için sızlanmam mı gerekiyor? Hel yecibu en eteevvehe hatta tefheme enneni meridun. Peki benzer bir cümle kuralım. Hel yecibu en esruha hatta tefheme enneni fi vad'in sa'bin. Ee, evet, en esruha çığlık atmak, bağırmak. Bağırmam mı gerekiyor? Benim zor bir vaziyette, zor bir durumda olduğunu, olduğumu anlaman için. Yani sıkıntıda olduğumu e, anlaman için e, bağırmam mı gerekiyor? Çığlık atmam mı gerekiyor? Hel yecibu en estakillel kıtara faika sur'a hatta asile fil vaktil muhadded. Belirlenen vakt, vakitte varmam için, bakın hatta esile fil vaktil muhadded. Fil vaktil muhadded belirlenen vaktinde. Biz buna vaktinde diyebiliriz. Fil vaktil muhadded, vaktinde, e, belirlenen vakitte. Hatta esile varmam için hel yecibu en estakillet kıtara. Bu estakille bakın erkebe. Erkebe, estakille aynı manada. E, trene mi binmem gerekiyor? Nasıl trene? Faika sur'a. Yani hızlı trene. Faika sur'a, sürati yüksek. E, evet, hızlı trene binmem mi gerekiyor? Vaktinde varmam için. E, peki, e, hel yecibu en uhtira hadihil müste, e, müstenedat. Müstenedat e, belgeler demek. E, hel yecibu en uhdira getirmem mi gerekiyor? Hadihil müstenedat e, bu belgeleri hatta useccile bil camia yani üniversiteye kayıt yaptırmam için veya hatta eltehika bil camiada diyebiliriz. Yani üniversiteye girmem için e, bu belgeleri getirmem mi gerekiyor? Bu el müstenedat bakın belgeler. E, en uhdira getirmem demek. Hel yecibu en eşteriye zâlikel kitab. Evet, şu kitabı satın almam mı gerekiyor? Hatta üzâkire hâzel mevdu. Yani bu konuyu e, çalışmam için e, Evet, bu şu e, konuyu çalışmam için bu kitabı satın almam mı gerekiyor? Müzakire çalışmak. Az önce dedik ki edruse'yi kullanabiliriz. Ectehide'yi kullanabiliriz. Evet, bu konuyu çalışmak için çalışmam için şu kitabı satın almam mı gerekiyor? Hel yecibu en eşterike fi kanatike e, hatta ahdura duruseke. Derslerinize katılmam için kanalınıza abone mi olmam gerekiyor? Burada e, en eşterike fi kanatik yani kanalınıza abone olmak. Hatta ahdura durusek yani derslerinize katılmam için, derslerine katılmam için e, kanalınıza abone mi olmam e, gerekiyor? E, hel yecibu en ekune udven fi devretikum. Evet, kursunuza, devre kurs demek. Kursunuza üye mi olmam gerekiyor? En ekune uzven. Uzuv ne? Üye demek. Türkçe'de uzuv diye kullanıyoruz. Aza yani. En ekune udven fi devretikum. Kursunuza üye mi olmam gerekiyor? Hatta estefide minel imtiyazat. Ee, yani ayrıcalıklardan yararlanmam için. Bu imtiyazat ayrıcalıklar demek. İmtiyazlar yani. Türkçe'de imtiyaz olarak e, kullanıyoruz. Evet, imtiyazlardan, ayrıcalıklardan yararlanmam için kursunuza üye mi olmam gerekiyor dedik. Burada kaldık. Gelecek bölümde başka bir kalıpla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.